Arkadaşlar herkese merhaba. EHEIM'ın difüzörünün montajını ve nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlar için bir fikir olsun. Dış filtrenin su çıkışına takılıyor. Hem akvaryumda hava sağlıyor hem de ben pislikler için aslında. Şöyle hemen akvaryumumu göstereyim. Şurada biriken pislikler falan var. Dış filtrenin çıkışı bu şekilde. Biriken pislikleri bu şekilde, dipteki pislikleri dolana dolana emsin diye açıkçası alacağım. Oksijen olayıyla ilgili zaten bir sıkıntım yok ama nasıl çalıştığını da merak ediyordum. Bir iki tane video izledim. Ses çıkışına da bakacağım. Onunla ilgili bilgilendirme de yapayım. Şimdi çoğu dış filtreye uyan aparat yapmışlar ama benim dış filtre Sensu'nun dış filtresi. Araya şu hortumu koyacağım. Şeyin içerisinden çıktı. Dış filtrenin içerisinden çıktı. Bu şekilde montajını yapacağım. Şöyle bir aparatı var. Dış filtrenin çıkış kısmına takılıyor. Ya pardon, şu kısım mesela küçük olanlar için. Tekrar şu kısım var. Büyük olanlar için. Bende uymadı. Uymadığı için bu aparatı kullanacağım. Yani şöyle göstereyim. Şu şekilde takıldığı zaman, yani şu şekilde uymadı. Hemen göstereyim şunu. Şöyle uymadı. Araya aparat koyacağım. Montajı da şu şekilde. Şöyle takılıyor. Şu kısım. Şuraya hava hortumu o kadar. Veyahut da ben bunu kullanacağım hortum var diye. Veyahut da bu kısım. Şöyle. İkisi de bu sefer standart takılıyor. Buraya istersen direkt bağlıyorsun. Suyun içerisinden böyle kabarcık gelecek. Bendeki böyle olmadığı için ben şöyle ara aparatı kullanacağım. Şunu şöyle taktım arkadaşlar. Şunu böyle taktım. Bunu bu şekilde takacağım. Bunu da ara yere takacağım. Nasıl çalıştığını göstereceğim. Benim bu şekilde olacak. Şimdi bunu dış filtrenin su çıkışına takacağım. Hava hortumunu da takıp sonucunu birazdan videoyla göstereceğim. Bu da diğer aparatı. Başka dış filtreler için. Kutu içeriğinde bir de şeyi var. Cama yapıştırma vantuzu var. Onun dışında başka bir sistem değil. Ben daha öncesine bir yerde video gördüm. Normal ya o olmadı. Çok güzel çevirmedi yani. Adam normal böyle hortuma şey koymuş. Kafa motorun içerisindeki aparatı koymuş da o pek güzel olmadı. İşi biraz daha profesyonel yapalım ki pislikler tamamıyla hem oksijen olsun. Aslında hava motoruna da gerek kalmayacak. Pipo filtrem var ama geceleri belki ses olmasın diye kapatırım. Evet, hava motoruna gerek kalmadan hava sirkülasyonu sağlıyoruz. Çalışmasını göstereyim. Bu şekilde.
Dipteki pislikleri uçuşturabiliyor. Yani basıncı güçlü. Ben bunu şu şekilde ayarı da var. Gücünü göstereyim. Bu şekilde. Yani benim işimi görecek çünkü pislikleri uçuştursun ki zaten 7/24 elektrik harcamadan çalışacak. Ses yok. Gücü de fena değil. Bu şekilde. Buraya kadar 350 litrelik akvaryumda baloncuklar bayağı bir dolanıyor. Buradan da pislikleri uçuşturacak. Şöyle bu taraftan tekrar göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarımızın fikri olsun. Bence gayet yeterli. Ben şöyle basıncını göstereyim. Şöyle.